Merhaba arkadaşlar. Bugün bombom 5.3 oynuyoruz. Yeni CV hayırlı olsun diyelim. Umarım uzun vadede iyi bir CV olur. Hemen şuradan kayıt ödüllerimizi alalım. Bu arada iki çar oynayacağım. Diğer çardan da alalım arkadaşlar. İki çar oynamak bayağı yavaşlatıyor ama yapacak bir şey yok. Mecbur oynuyoruz. Çünkü iki çar çoğu konuda daha iyi oluyor. Bu arada yüzük vermişler. Böylece iki çarı evlendirebileceğiz arkadaşlar aynı zamanda. Böyle bir jest yapmışlar. Bence iyi olmuş. Takımı takalım. Silahlardan birini takalım şimdilik. Şu bir günlük VIP'imizi açalım. VIP ödüllerini alalım. Altınları açalım. Şu VIP parasını açalım. Malazgirt ruleti açalım. Bu arada silah yok ya. <laughs> Güzel eğitim iksiri hiç fena değil ha. İşimize yarar. Diğer çardan da şans ruleti çevirelim. 1.6. Bunda da 1.6. Takas parçası alalım. Takas etkinliği açık mı acaba? Değil. Sonra açarlar herhalde. Tamam, şöyle bakıyorum bir ne yapabiliriz diye. O zaman görevleri atacağız mecbur. İlk yükleme de varmış. Bir kere savaş atmamız gerekiyor. Şu anda güçlendirme taşı basmamıza gerek yok ama sentez basabiliriz. Lazım çünkü sentezler. O biri geçti. O biri daha geçti. Güzel. Hadi sen de. Oh yes. Tamam, hepsi kırtladık arkadaşlar. Güzel başlangıç. Bu arada bize bir dekorasyon da vermişler. Güzel. Tamam, artık VS atabiliriz. İki çar çok yavaş oluyor gerçekten. Hani normalde mesela 11 level olacaksanız iki çar oynadığınızda 6 level'da kalıyorsun mesela. Düz atsam şimdi bana sıra vermeyecek muhtemelen. Vermedi. <laughs> Bu takım çok kötü duruyor ya. Bir bana mı öyle geldi ya? Hemen serice görevleri yapıyorum arkadaşlar iki çardan da. Bayağı şans aldım bu arada. <laughs> Bam bam bam. Evet, seriye başladık. Buna VIP açalım yoksa şeyleri alamıyoruz. Ne o? Görevleri alamıyoruz. Görevler tamamlanmamış mesela. Baksanıza, eyvah eyvah. Evet, 5 seviye olmuşuz. Güzel, VIP görevi de alabileceğiz. Şunu açalım. Artı 2 olanı takalım arkadaşlar. Gözlüğü takalım. Evet, Boga macerasından bir tane güçlendirme taşı çıkardık. Belki bununla artı basabiliriz. Aga be. Şuradan ödülü alalım. Onu da basalım artık. İyi bari. <laughs> 3 tane yaktık ama geçirdik en azından. Bunda da biraz Boga macerası oynayalım. Tamam, ilk kutuyu alabildik en azından. Neyse, ilk haftanın telafisi oluyor genelde. Şu anda bayağı bir aktif var gözüküyor arkadaşlar. Adam kendini gömüyor ya. Adam be. Bu arada aslında katıl olduğu için kendimizi de gömebiliriz ya. Çünkü ben bu oyunu yıllardır oynuyorum arkadaşlar. Ve başarı oranının hiç önemli olduğunu görmedim. Yani kaybetmenizin veya kazanmanızın aslında çok bir önemi yok arkadaşlar. Ha tabii yüksek başarı oranı oyuncunun iyi oynadığını gösterir ama doğrudan çok da önemli bir şey değil. Evet, iki tane güçlendirme taşı gelmiş bir yerden. Abo, oranı çok düşük la. Aha geçti la. <laughs> Paketleri falan açalım. Yüzüğü takalım. Yüz aksesuarını takalım. Bu arada arkadaşlar şu anda destek alabiliyoruz yani, onu da söyleyeyim. Yani keşif desteği olur, item desteği olur. Hesabın gelişimi için, çünkü benim çok fazla vaktim yok. Her gün oynayamam ben. O yüzden çok fazla gelişebileceğimizi sanmıyorum arkadaşlar. Bogo macerası da ne güzel ödül veriyormuş ha, baksanıza. 86 ile geçiririz diye düşünüyorum. Evet, şöyle şuna da garantiye alalım arkadaşlar. Aynen şöyle güzel. Ama yapma böyle. Heh. Artı 5 geçiremedik. Prokaryot. Biyoloji çalışıyor herhalde. Arkadaş görevi de bir bitmedi anasını satayım. 8 level olmuşuz. Aa, Selena varmış. Selena, Selena, Selena. Bu arkadaş ekleme görevi çok yoruyor bu arada. Öyle böyle değil. Tamam, o zaman şöyle artı 4 basalım. Güzel. Artı 5. Yok geçmez. Boşuna uğraşmayalım, artı 5 geçmeyecek. Gidip karınca atalım arkadaşlar. Onun XP'si daha fazla. Adamın ismi. <laughs> Bayağı bir görev geldi mübarek. Ne oluyoruz la? 9 level. Oha oğlum, bu adamlar bizi yer la. İki çağrı çok zor oluyor. Bir de işlerim var arkadaşlar. Onları da hallediyorum bir yandan. Bayağı bir görev gelmiş yine. Başka birliğe geçtim bu arada. Maalesef bu konuda arkadaşlar biraz çıkarcı davranmak lazım ilk günler. Çünkü hangi birliği seçerseniz orada bir süre kalmanız gerekiyor. Ve eğer yanlış birlik seçerseniz arkadaşlar herkesten tek yiyorsunuz. <laughs> Ya bu çok kez başıma geldi bu arada. <laughs> Bu arada evlenebiliriz artık Amarna'yla. Evet, evlilik yaptık. %40'la acaba artı 5 geçer mi ya? Aha, geçti artı 5. Bu arada eğitim sistemi açılmış. Hemen eğitimlerimizi basalım arkadaşlar. Her birine birer birer bassak daha iyi gibi. Eğitim görevini alalım tekrardan. Biraz daha eğitim basalım. Evet, yükleme ödüllerimizi aldık arkadaşlar. Bir kere daha şarkı çevirelim. Unutmayın ha bunu çevirmeyi yükleme yapmadan önce. Yoksa bayağı bir kupon eksik gelir. Haberiniz olsun. <laughs> Yine 1.6. Evet, şunu alalım. 20K'ya kadar alabiliriz. Evet, güzel. Ondan sonra şuradan da alalım. Şimdi arkadaşlar 11 level olmuşuz. O zaman şu paketi açabileceğiz. Kapşonlu ceket artı 2. Takalım hemen bunu. Şu takıları. Oha, bunlar ne böyle? <laughs> Şunların statüye bakar mısınız? Tamamdır. Bu hesaptan da almış mıyız? Dur, diğer hesaptan da alayım arkadaşlar. Yükleme ödüllerini aldık. Güzel. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuradan da alıyoruz. <laughs> Bu arada sanırım artı 8'e kadar sınır var arkadaşlar. Artı 6'da olsaydı daha iyi olurdu ama sıkıntı yok bence, artı 8'de ilk gün için fazla değil. Diğer türlü keşifler çok uzun sürüyor. Ama artı 10'a bence hemen geçmemek lazım. Veya artı 12'ye veya artı 11'e veya artı 9'a. Evet. Şimdi de artı 6'yı deneyelim arkadaşlar. Şöyle garantiye alalım. Güzel, artı 6 geçirdik. İlk yüklemeyi alalım. Artı 5 ödülü de gelmiş bu arada, onu da alalım. 120 dakika da gelmiş, onu da alalım. Sunucu bol bol ödül veriyor bu arada. Bakın ben bayağı bir şey aldım. Yani sadece aktif kalarak bile ödül alıyorsunuz. Şimdi ilk o zaman ne yapalım? Şuna artı 5 basalım. Güzel. Artı 6'yı sonra basarız. Acelemiz yok. Full focus güçlendirme taşına odaklanın. Tamam, artık şeyi alabiliriz. Kolyeyi. Diğer çardan da alalım. Tamam, bunda da inci paketlerini açalım. Hız 5. Double atak.
Zırt delici 5. İyileşme 5. Sıkıntı yok ya. Moral bozmayın. Devam. Düğün yapalım arkadaşlar. 1500'lük yeterli olur. Kimseyi davet etmeye gerek yok. Minimalist bir <laughs> düğün yapalım. Minimalist bir kadınla evlendiğimi varsayın. Büyük Tanrı yoluna hiç bakmadık. Aa, bayağı bir madalya verdi. Oo, en kral etkinlik arkadaşlar. En kral. Takalım bunu da. Şimdi bunlara daha sentez basacağız. İşimiz uzun. Şunu takmayacağım. 12 level. Biraz millet ne yapmış bakalım. Hatta birkaç kişinin adını da söyleyelim. Mesela 16 level element prokaryot. Biyoloji çalışıyor ama bir yandan da bombom oynuyor. Artı 8 yapmış. 1164 SG'si var. Komik isimler de görüyoruz baya. Bir tane isim seçelim bakalım. En iyi isim hangisi olacak? Bazen yapıyoruz yani. En iyi ismi seçiyoruz falan. Evet, en iyi ismi ben seçtim. Selena. Bir an anılar canlandı ya. Çelemon. Çelemon 1434 yapmış. Prokaryot ikinci sırada. Beni sıralamada göstermiyor. Adam yerine koymuyor beni ya. Onur listesini gör göre. Oğlum kaç görev var, bitmiyor ya. <laughs> Ben bu gece bu görevleri bitiremem abi. İmkansız ya. Biraz daha level'ı hızlı arttırabilseydim iyi olacaktı da. Hani çekiliş videosu da attığım için biraz zaman gitti. Tabi yükleme yaparsanız daha hızlı gelişirsiniz. Bu her oyunda böyledir. 2.0. Nice. Burada da artı 5 yapmışız. CV şu an bayağı aktif arkadaşlar. Umarım uzun süre devam eder böyle. 13'te takı veriyordu. Aynen. Takıyı alalım o zaman. Sentez basılı takı verdi. O takıyı hemen aktaralım arkadaşlar. Çizimle hemen uğraşmayalım. Şunu basalım geçsin. Tamam. Görev alabiliyoruz mu? Alabiliyoruz. Aldık. Diğer çardan da alalım. İşte iki çar oynamak çok zor arkadaşlar. Çok zaman yiyor. O yüzden mesela 20 olacaksanız siz 15'te falan kalıyorsunuz iki çar oynayınca. Ama tabii iki çar oynamanın da birçok avantajı var. Birincilikten etse bile çok daha avantajlı oluyorsunuz özellikle keşiflerde. Evlilik yüzüğünü fullleyebiliriz. Neden? Çünkü başka herhangi bir yerden gelmiyor. Sentezli. Bir tane geçti. Bir tane daha geçti. Tamam, bu da kırkladık arkadaşlar. Birini daha kırklayabiliriz. 15 günlük VIP açalım. Çok bir fark yok. Hepsi aynı zaten. 2 kat 2 kat artıyor. O zaman şöyle açtık. Harcamayı alalım arkadaşlar. Güzel. Kuponu yavaş yavaş harcayacağım. Acele etmeyeceğim. Totem açabiliriz aslında biraz. <laughs> Atışa gel be. Günlük görevler daha iyi XP verdiği için onlara odaklansak iyi olur arkadaşlar. Artı 6 deneyelim Amanra'ya. Güzel. Kutsallığı kullanmadım. Camsı göz ne la? Civciv kolayı da geçtik. Şimdi droplara bir bakalım arkadaşlar. Evet, şöyle bir açılış. Şuradan da bir açılış. Oh, nice drop. Artı 7'ye kaç oran veriyor? 31, 37, 51.9. Güzel, artı 7. Bol bol öz atmamız gerekecek. Etkinlik görevini acelemiz yok arkadaşlar. Bu etkinlik görevini yapmak için acelemiz yok. Ama günlük görevleri mutlaka yapmamız lazım. Ana görevlerin de çok acelesi yok. Bogo kolayı da geçtik. İyi, o zaman yavaştan biz öse basa geçelim. Zaten keşif görevimiz kalmamış. Şapkanın gelişimlerini boş verin şimdi.
İyi tamam. Hadi artı 7'yi deneyelim bakalım. Şöyle şöyle. Güzel. Nice. Biraz bas atalım da muhtemelen kaybedeceğiz. <laughs> Evet. Kaybettik gibi görünüyor ya. Çok sağlam vurduk orada. Evet, aldık gibi duruyor. Bu arada arkadaşlar tanıdık çıktılar. Aslında arkadaşlar ne yapsak ya? Yani Amarna'yı salıp sadece Arkantos'a mı yüklensek, yoksa ikisine birlikte mi yüklensek, yoksa kasıcı mı bulsak bilmiyorum ama kolay değil yani. İki çar ve zaman az. Eğer bir fasıl kaçırabilirse belki alırız onu da. Aa, kaçırdı. <laughs> Uy. Şu gerçek öfkeyi alacağım. Ondan sonra buradan da bas görevini alalım. Aslında sıra sıra salmayı teklif edebiliriz arkadaşlar. Daha seri olması için. Nasıl olsa başarı oranının bir önemi yok yani. Şunu açalım bir de. Atiklik. Hasar çok az atıyor ya. Şunu Malezya ruletini de açalım. Hem envanterde yer açılacak. Tamam, şimdi artık ikisini de tek tarafa alalım. Tek odaya alalım. Öz görevlerini de yapıp arkadaşlar bugünlük noktalayalım. Eğitimlerin acelesi yok. Zaten birinci olmaya çalışmıyoruz. Ana görevlerin de acelesi yok. Onlar kaybolmuyor bir yere. Diğer şeyleri de sonra yaparız. Evet, büyük an geldi. Oo, çok düşük ya. Ya üf. Bir daha deneyelim. Aga be. <laughs> Yandı artı 8. Gerçi daha eğitimi almamıştık ama. Zırt deliciyi yerleştirelim. İyileşmeyi taş gibi yerleştirelim. Hepsi atak incisi. Takacağımız bir şey yok. Hemen matkap da basalım arkadaşlar. Buradan ödül alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Bir fasıl. Biraz daha sentez basalım. Amanra'ya da artı 8 denesek mi ya? Ama geçmiyor kolay kolay. Bayağı yanıyor. Bir tane 5. seviye taş aldım. Bakıyorum şöyle büyük tanrı yolunu bir daha kontrol edelim. %50 olmuş arkadaşlar. Şu çizimi açalım. Başka ne lazım? Sip TV falan. Sip TV alalım o zaman. Evet, bir tane de çizim açmış olduk arkadaşlar. 927 SG'miz var. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Tam 2,5 saatlik kayıt olmuş. Uf. Bunu yani muhtemelen 15 dakikaya falan düşürmem gerekecek. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.